Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın Sırbistan'dan yepyeni görüntüleri geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Serbiyalı hayranları tarafından karşılanan Can Yaman hepsi sokakta Can Yaman'ı beklerken görüntüleri vardı. Can Yaman'la fotoğraf çekilmek için bir araya toplanan hayranlarıyla Can Yaman hepsiyle çalıştığı kadar fotoğraf çekilmeye çalıştı. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.